Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilişkileri alabildiğine incelikli, alabildiğine zarif, alabildiğine nezaket yüklüydü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şeyde denge, tam yapılması gereken yerde yapar. Yani taşı tam yerine koyarlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı tatlı tatlı yağan bir yağmurdu. Hani o alemlere rahmet diye. İşte aynen öyleydi. Sözleri rahmetti. Davranışları rahmetti. Hareketleri rahmetti Peygamber Efendimiz'in. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabah namazlarını uzun uzun kıldırırlardı. Ama bir gün çok, çok kısa kıldırmış, Felak ve Nas sureleriyle kıldırmıştı. Namazdan sonra niçin böyle yaptınız ey Allah'ın Resulü demekten şerefli arkadaşları kendilerini alamamıştı. Efendimiz ise kadınlar bölümünden çocuğun ağlamasını duymadınız mı diyorlardı. Hane-i saadetlerinde namaz kılıyorlardı. Çocuk ağlamaya başlamıştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazını kısa tuttular ve sonra çocukla niçin ilgilenmiyorsunuz? Onların ağlamasının beni üzdüğünü bilmiyor musunuz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem torununu kucağına almışlardı. Torunu ise küçük abdestini yapıvermişti. Ümmül Fadıl, sen nasıl Efendimizin üstüne çiş yaparsın diye bağırıverdi. Efendimiz ise çocuk bu yapar. Çocuğa dokundurtmuyordu Peygamber Efendimiz. Kaba bir insan ama mükemmel bir Müslüman olmak mümkün müydü? Yani insaniyeti geri ama İslamiyeti ileri olmak. İşte bu asla mümkün olası bir şey değildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuruyordu. Yine Efendimiz Allahu Teala yumuşaklıkla muamele edendir. Yumuşak huyluluğu sever ve yumuşak huyluluğa karşılık olarak verdiğini başka hiçbir şeyle vermez. Dolayısıyla müminlerin alabildiğine zarif, alabildiğine hilim sahibi, alabildiğine yumuşak, tatlı bir halin insanları olmasını öğretiyordu Peygamber Efendimiz.
Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hallerinden bir hal olan gül yüzlerini tanımlayan sahabe-i kiram öyle diyordu. Biz genelde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi güler yüzlü görürdük. Peygamber Efendimizin gül yüzleri mübarek kalplerin aynasıydı. Efendimizin kalpleri pırlantaydı, Allah'ın nurunun tecelli ettiği aziz mekandı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hallerini Hazreti Ali Efendimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o yüksek insanlığını Hazreti Ali Efendimiz uzunca bir çerçevede bize şöyle arz ediyordu. Peygamber aleyhissalatü vesselam yumuşak huyluydu. Merhameti, bağışlaması boldu. Hiç kimseyle çekişmezlerdi. Hiç bağırıp çağırmazlardı. Efendimiz kötü söz söylemezlerdi. Hiç kimseyi de ayıplamazlardı. Hoşlanmadığı şeye göz yumardı. Umanı umutsuzluğa düşürmezdi. Bir şey hakkındaki hoşnutsuzluğu açığa vurmazdı. Hiçbir kimseyi ne yüzüne karşı ne de arkasından kınamaz, ayıplamazdı. Hiç kimsenin ayıp ve kusurunu araştırmazdı. Mecliste yerlerden bir yeri kendisine belirlemez, böyle yapmayı men ederdi. Nerede olursa olsun oturan bir cemaatin yanına vardığında üst başa yani baş köşeye geçmez, meclisin sonuna oturur ve böyle yapmalarını Müslümanlara tavsiye ederdi. Kendisiyle birlikte oturan herkese nasibini verir, öyle ikram ederdi ki herkes kendisini peygamber en çok beni seviyor anlamına iklimine girerdi. İnsanların en naziği, en iyi huylusu, en güler yüzlüsüydü. Hazreti Enes bin Malik'i hatırlayalım. Enes'i Peygamber Efendimiz'e annesi hediye olarak takdim etmişti on yaşlarındayken. Hazreti Enes de öyle diyordu. Peygamber Efendimizle tam on sene beraber oldum. On sene hizmetinde bulundum. Bana bir defa bile öf demedi. Yaptığım bir şeyden dolayı niye böyle yaptın diye azarlamadı. Yapmadığım bir şey sebebiyle şöyle yapsan olmaz mıydı da demedi. Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh yüz küsür yıl yaşamıştı. Ve öyle diyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi her gece mutlaka rüyamda görürdüm.
Gece namazlarına kalkarken annemizden izin isterlerdi. Ya Ayşe müsaade eder misin, Rabbime ibadet edeyim derlerdi. Ayşe annemiz ise vallahi seninle beraber olmayı çok seviyorum ama senin Rabbinle beraber olmanı da severim diyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi adına şu üç şeyden sakınırdı. Münakaşa etmekten özenle sakınırlardı. Lüzumundan fazla söz söylemekten sakınırdı. Kendisini ilgilendirmeyen işlerle uğraşmaktan da sakınırlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başkaları adına da şu şeye dikkat ederlerdi. Kimseyi yıkıcı manada tenkit etmezlerdi. Kimseye hakaret etmezlerdi. Başkalarının sırlarını öğrenmek istemezlerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmetti. Her sözü yerli yerindeydi. Her davranışı tam bir rahmetti. Gönülleri imar eden, gönülleri ihya eden sözlerin, davranışların, hareketlerin sahibiydi. Ümmete modeldi, insanlığa modeldi. Ümmetin üstadıydı, insanlığın üstadıydı. Selat ve selam o güzeller güzeli Peygamber Efendimizin üzerine olsun. Hoşça kalın efendim.
Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.